Selam sevgili dostlar, ben PlayDay'den Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim, küçük bir çocuk bulduk tünellerin içinde. Ve çocukla birlikte en azından çocuktan bizi büyüklerinin yanına götürmesini istedik. Çocuk da tamam dedi, ben Oscom denen grubun bir parçasıyım dedi.
All clear.
Bizi onlarla birlikte götürecek.
Wait, you said you were close. But why do you need the Institute?
<laughs> You are persistent. We're on a mission, but that's all I can tell.
Mission to the Institute? But there's no more green stuff left there.
Green stuff? What's that?
You don't know?
Bunlar çok önemli.
Wait, which station are you from?
Artyom is from the Exodus. I'm from
Huh? Where is that?
It's in Moscow, soldier.
Wait.
Ne oluyor lan?
Do not silence.
Give me a boost here, please!
Come on!
Gel gel.
Oh, let's see how you like some of this!
Hepsi buradan mı geliyor?
Use grenades! Bring it on!
He, bu basınçlıymış. Bunu da böyle doldurmamız gerekiyor.
We're breaking through!
Gel gel.
It's a grenade!
Ya oğlum yakma şunları ya.
You like it, huh?
Kurşunlarım vardı benim orada. Ne salak herifsin Miller ya. Ha, alabiliyormuşum iyi.
Look at them run! Just like old times! And we're gonna.
Miller harbi kafadan sakat bir adam ha.
Private Khlebnikov, you can come out now. Hey, Where did you go? Did he just run? How are we supposed to find him now? We shouldn't have taken eyes off him.
Aha.
I'm here!
Oh, he's alive!
İyi. Kapıyı açtı.
It was only a couple of mutants. Are you really from Moscow?
We are. I'm Colonel Miller, leader of a special task force. Artyom here is one of my subordinates. We came from Moscow on a train.
Evet öyle yaptık.
Wow, this is cool. Wait a second, I'll open the gate.
<laughs> Hemen geçelim. Çocuk kendi ağırlığını vererek açtı kapıyı. Yalnız bu çocuk olmasaydı buradan zor çıkardık ha.
I thought you were rioters. We had a war here, you see.
We noticed that.
Ne iyi olmuş arkadaş, git git git. Aa, burada bitki yetiştiriyor bu çocuk. Ha, bunları yiyor.
A cozy place you got here. Where is everyone?
Dad's on a mission, and there's nobody else. Not since the war anyways.
Bunları pişirip yiyor canım ya. Oğlum böyle hayat korkunç bir şey olsa gerek ya.
Oh, so the city was tough enough to live through the nuclear war, but not the civil one. How long has it been just the two of you?
Almost a year. We are lucky. Had a whole box of green stuff, like the rich guys.
Wait, Artyom, a satellite map. This is the valley where Alyosha and you got lost. Where did you get this from, Private?
Stalkers brought it from the SATCOM Center a long time ago.
So your father's on a mission? When is
Emirler. Çavuş Klinikova. Komutanın yokluğunda Çavuş Klinikov an itibariyle sığınağı yönetiminin sorumlu kişi olmuştur. Diğer görevlerin yanı sıra bir sonraki emre kadar bize şu emirleri iletmiştir. Her ne olursa olsun sığınağın kapılarını kilitli tutun. Sığınaktan çıktıktan sonra kilitleri iki kez kontrol edin. Mantar tarlasını günde en az iki kez kontrol edin. Radyoaktif salgı gözlemlediğiniz mantarları alt katmanı ile birlikte yakın. Tüm tarlayı kaybetmektense enfekte bölgeyi kaybetmek iyidir. Mantar yiyorlarmış bunlar burada. Radyoaktivitenin fazla olduğu istasyonlara asla adım atmayın. Maksimum 2 günde bir tüm tuzakları kontrol edin ve yeniden kurun. Mutant olsa dahi hayvanları boşa işkence etmenin anlamı yok. Adamsın çavuş. Ciğer yiyin, ciğer yiyin. Bu konuda itiraz istemiyorum. Radyonun bataryasını sürekli dolu tutun. Her gece yarısı yarım saat boyunca iletişim kurmaya hazır halde olun. Neşelenin.
he coming back?
Yarbayın emriymiş.
I don't know.
When did he leave?
A month back, and he's been off the air for the last 3 weeks.
I see.
He, iki kişilermiş.
Do you know where he went? What was the mission?
Son adam da 3 hafta önce gitmiş.
He went to that SATCOM center. We were going to leave the city in the spring. He went to go get the impact map. Said, we're sure to find a clear place if we get one.
Got it. Private, we need to use your radio. Artyom, let's contact the Aurora. I'm going to get that map. We should...
Her girdiğimiz yeri soymamız da büyük bir terbiyesizlik aslında.
Do you read me, Aurora? Miller here.
Colonel, read you loud and clear. How did you get on the air?
A change of plans. We found the survivors. They say the SATCOM center is still there. I'm going there for the map. Artyom takes the Institute.
He.
Copy that, Colonel.
Bundan sonrası tek.
How is Anna doing?
Valla Miller'dan kurtulduğuma biraz seviniyorum.
Try to make haste there. Katya says Anna's going to have another attack soon, and she's way too weak.
Manyağın tekiydi çünkü.
Come again, Aurora. Over. Do you copy, Aurora? Over. Damn.
Damn.
Static again. Artyom, if his father had really found a clean place, this is a chance for Anna, for the boys, for all of us. A chance to have a real life. I'll go get that map.
Evet öyle. Git al kanka.
Meet me here once you recover the medicine. Then we'll go get the car.
Wait, you can't go outside without anti-rad. We still have 3 left. Dad was saving them for our escape from the city.
Great.
Neymiş o?
Thank you. Artyom, get geared up in the meantime.
Neymiş o ya?
Look, there's even a workbench here. By the way, you can take my railgun if you want. Might be of more use where you're going.
İsterim.
Don't forget the ammo.
Dur. Sen önce silah ver bakayım.
Tell me when you're ready. And don't forget to restore some
Aha!
Nerede lan silah?
fitness, Artyom.
Here it is.
Won't have time to do that later.
Nerede oğlum silah?
As far as I understand, that ventilation is our exit to the station.
Neyse.
Yes, that one! Then you go through the station. Then take the right tunnel. This thing is simple. Just take a shot if you feel sick.
Thank you. So, this is what had been keeping them all alive.
Bir dakika. Neymiş o?
Are you ready?
Ne bu?
Good luck. Remember why we are in this. The life of my daughter, your wife, is in your hands now.
La dur gitme, dur dur dur. Silah temizleyeceğiz. Dur gitme lan. La kardeş dur gitme. Geri dön.
Hay böyle işin. Plazma silahını da almadık. Abi böyle saçma şey mi olur? La kardeş. Ya.
Thank you.
Evet. Birazcık geri aldım arkadaşlar.
Artyom, get geared up in the meantime.
Çünkü silahları yenilememiştim. Şeyin silahını aldım.
Look, there's even a workbench here. Like my railgun.
Miller'ın silahını aldım arkadaşlar.
Keep it. It might be of more use where you're going.
Malzemelerimi yenileyeceğim. Ve yola çıkacağım.
Don't forget the ammo. Tell me when you're ready.
Şimdi ilk olarak şunları yenilememiz lazım. En önemlisi bu.
Don't forget to restore some filters, Artyom. Won't have time to do that later.
Tamam. Bunlar full. Bak şunu yenileyebilirim. Çok yok ama malzememiz. Okları yenilemiyorum. Şu silahı yenileyebilirim.
Maybe another shell?
Şunu yenileyebilirim. Şeyleri temizleyelim.
No good either.
Bak burada bir şey varmış.
Tell me, Kirill, how did you and your father end up the only survivors?
Neymiş bu? Tamam.
The green stuff. The anti-rad ran out. You can't survive without it. Fire stations rioted, the committee sent in soldiers, the war broke out.
Emin olamadım hangisini takayım.
And then some died in combat, others in the fire. Not enough people to guard the entrances, so the mutants broke through everywhere.
Her şeyimiz var.
Oh, I'm sorry.
Oh, I'm okay. Don't worry.
Hadi bakalım. Yolcu yolunda gerek. Hadi arkadaşlar. Ben hazırım.
Aha! Here it is!
As far as I understand, that ventilation is our exit to the station.
He, bize bunlardan veriyor. Bunlar bizim radyasyondan korumamızı sağlayacak ilaçlar.
Yes, that one! Then you go through the station, then take the right tunnel. This thing is simple. Just take a shot if you feel sick.
Thank you. So, this is what had been keeping them all alive.
Dur bakalım. Onlardan üretebiliyor muyuz? Hemen bakalım. Artık bu piyasaya çıktı ya, üretilebilen bir şey miymiş? Bu lazer silahı nasıl bir şey acaba? Merak ediyorum.
Are you ready?
He, burada dönüş yok. Burada sinematik olarak direkt bizi yola veriyor.
Good luck. Remember why we are in this. The life of my daughter, your wife, is in your hands now. Now go.
Görüşürüz abim. Heh. Şimdi işin tadı çıktı işte. Şimdi güzel oldu. Bak görüyor musun? Fare var bir tane. Şimdi keyifli olacak çünkü silahlarımı her şeyimi alarak yola çıkıyorum. Hop. Buralarda alınacak bir şey var mı diye bakıyorum. Varmış. Onu alayım.
Şu öksürük bir türlü geçmedi ya. Şurada bir çanta daha var. Onu da alalım. Güzel. Buradan gidecek yer yok. Şurada bir şey var gibi. Nereden gideceğiz abi? Gidecek yer bulmaya çalışırken şeyleri buluyoruz ilginç şekilde. Oğlum biz nereden gideceğiz lan? Üst kata mı çıkacağız? Nereden çıkabiliriz üste? Buradan. Burası da bu baba oğlun kaldığı yerlerden bir kısım galiba. Ama buraya çok uzun süre durmuyorlardır diye tahmin ediyorum. Defter. 12 Şubat. İkinci grup ana deponun boş olduğunu doğruladı. Kargo sahasındaki tüm konteynerlerin içi boşmuş. Bir aylık radyoaktif koruma rezervimiz kaldı. Erzak paylaşımı azaltmamız gerekiyor. Ana bina incelemeleri için bir ekip yollamam gerek. Bir dakika, hop. Defter. Ha. 20 Şubat. Ekip ana binadan geri döndü. Kaybımız %70. Kabul edilebilir bir oran. Nasıl kabul edilebilir bir oran? Zemin kattaki depoda şu anki duruma göre en az 6 ay yetebilecek radyoaktif koruma rezervi var. Bir sonraki komite toplantısında taktik planını tartışmaya açacağım. 2 Mart. Bayağı zaman geçmiş. <laughs> Taktik planı komite tarafından kabul edildi. Bakım ve Onarım Departmanı transferden özel departman raylarının temizlenmesinden sorumlu olacak. Tüm yüzey operasyonları özel departman üstlenecek. Kayıpların yerine hapishaneden adamlar getirecek. 18 Mart. Rayları temizleme işlemi tamam başladı. Bakım Onarım Departmanı çalışmaların filtre yetersizliğinden ve beklenenden fazla eleman kaybından dolayı bir hafta aksayacağını söylüyor. Onlara kontrolüne yakından takip etmem gerekecek. Özel departmanın kayıpları telafi edebilmek için iki şirkette anlaştı. İşin daha %30'unu tamamlamış durumda. İsyan bastırıldı. O aşağıdaki yanmış insan cesetlerinden bahsediyor. Rayların %35'i temizlendi. Ekstra güvenlik sonuç veriyor gibi kayıplar beklenen seviyelere dönmeye başladı. 17 Nisan birkaç istasyona toplu isyan çıktı. Özel departman ray temizleme ekibini korumak için çok fazla adam gönderdi. Ellerinde isyanı bastırabilecek yeterli adamları yok. İşin %50'si bitti. Şimdi planlanan şekilde ilerleme katlediyoruz. Bakım onarım departmanı övgü hak ediyor. Bak Şubat'tan Mayıs'a geldik. Radyoaktivitenin olduğu istasyonlar isyanlar çıkarmaya devam ediyor. Tüneller kapatılmış durumda. Kilit noktalarla barikatlar çekildi. Temiz istasyonda bulunan özel departmana katılmaları isteyebilecek kişi sayısı 50'nin altında.
Merkez barikatlar açıldı. Zırhlar, otoyolları kaybettik. Otorayları. Durumlar kritik. Yarbay takımı durum kontrol altına aldı. Tüneller yerle bir edildi. İsyancılar Sibirskaya istasyonuna yetişemeden durduruldu. Rayların temizliğine devam ediliyor. %70'e ulaşıldı. Tüm özel departman birimleri operasyonun güvenliği için görevlendirildi. Sibirskaya istasyonunu kaybettik. Yarbay ne pahasına olursa olsun istasyon kontrolünün geri alınmasını emretti. Yarbayın operasyonu başarılı oldu. Sibirskaya'nın isyancı öldürüldü. Albay rütbesine terfi etti. Rayların temizlenme oranı %90'a ulaştı. Planlananın önündeyiz. Ve Haziran'a geldik. Bak Şubat'tan Haziran'a geldik. Kıştan yaza. Rayların temizliği tamamlandı. Ulaşım %90 oranında kullanılabilir durumda. İkmal departmanı mevcut uydu verilerine göre 1400 kilometrelik bir menzilimizin olduğunu söylüyor. Bu son 300 kilometreyi saymazsak Baykal'a rahat bir şekilde ilerleyebileceğimizi gösteriyor. Lokomotif işgalciler tarafından yakıldı. Şimdi ne olacak? Özel departman birlikte yüzeydeyken katledildi. Tüm rezervler komuta merkezine getirildi. Vay be, neler yaşanmış. Ne büyük acılar yaşanmış. Ne oluyor be? Ups, yanlış silah. Uuu. Bu silah neymiş abi? Gelin indiriyoruz. Var mı başka gelecek? Bitti. Abi iki grup var. Bir grup köle haline getirilmiş. Diğer grupta onlar kullanılarak diyor ki %70 kayıp vardı, önemli değil diyor. Yani insanın hayatın hiçbir değerinin olmadığı bir yer burası. Ve bunlar bayağı o insanları köle gibi kullanıyorlar. Ve onlar da isyan ediyor. İsyan ciddi anlamda bastırılıyor. O bizim ilk geldiğimiz istasyon. Abi gelen var. Ya. Ne gereği vardı şimdi buna? Kazayla attık. İlk isyanları bastırıyorlar fakat isyanlar devam ediyor ve sonunu getiremiyorlar. Şeyleri de iki tarafta kaybetmiş oluyor işin sonucu. Bak bunların maskeleri var hep, görüyor musun? Bir dakika lan, öyle eğilmek mi gerekiyor? Bir de şunlara bir daha bakalım. Bunda bir şey yok abi. Bunda var mı? Bunda da yok. Tamam, güzel. İlginç bir istasyon. Etrafta kırmızı ışıkları falan filan var. Bunları sonradan eklemişlerdir diye düşünüyorum. Şimdi bizim şuraya çıkmamız gerekecek büyük ihtimal, değil mi? Hayır, oraya çıkmamız gerekmeyecek gibi.
Atlamadan önce oraya çıkmaya çalışsaymışız keşke. Oraya çıkmanın başka bir yolu var mı? Bir bakalım. He, varmış burası. Buradan çıkacağız efendim. Güzel. Aa, şurada bir şey var. Ha, perde yırtığıymış o, pardon. Malzeme sandım. En ufak malzemeye bile ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu nedenle bundan bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Bu ara bayağı videomuzu uzatmışız. Efendim burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yarın görüşürüz efendim. Bay bay.